Kardeşlerim, Yüce Mevlam kılmış olduğumuz cuma namazımızı kabul eylesin. Yapmış olduğumuz dualarımızı, zikirlerimizi kabul eylesin inşallah. İnşallah Yüce Mevlam bizlere oranın hürriyetini, istikbalini gösterir inşallah. Kudüs bizim peygamberlerimizin diyarı. Hazreti Adem Efendimiz'den Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a kadar peygamberlerimizin ayak izlerinin olduğu yer. Kudüs, Mescid-i Aksa Müslümanlar tarafından fethedildikten sonra orası aziz milletimiz Kudüs'ü bırakmak zorunda kaldıktan sonra Kudüs'tür. Zulüm öyle bir zirve yapmıştır ki değerli kardeşlerim, bilirsin, benim istediğim kadar yemek yiyebilirsin, benim istediğim kadar hürriyetlerine kavuşurlar. Kudüs hürriyetine kavuşur. Değerli kardeşlerim, canlarını feda edip şehit olan kardeşlerimize Siyonistlerin, zalim İsrail'in saldırıları sonucunda şehit, kutsal değerlerimiz için canlarını feda eden aziz şehitlerimiz için duaya. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahümme. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Onlara ilet ya Rabbi. Ya Rab, sayamayacağımız kadar vermiş olduğun nimetlerin için sadece senin huzuruna geliyor, sana ibadet ediyor ve senden yardım istiyoruz. Zulümleriyle birlikte baş başa bırakma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Aziz milletimiz tarihin bütün derinliklerinden beri Kudüs'e, Filistin'e sahip çıktı. Bu uğurda bir oldu, beraber oldu. Sen aziz milletimize yardım eyle. Aziz milletimizi her zaman her türlü kötülükten, beladan, musibetten koru, muhafaza eyle.